Herkese merhabalar. Ben Beyza Uğurlu. Aslen Mudurnuluyum. Mudurnu'nun Mangırlar Köyü'ndenim. Bolu merkezde okudum. Sakarya İlkokulu'nda öğretimimi tamamladım. Daha sonrasında Fen Lisesi'nde yine aynı şekilde. Sonra Gülhane Tıp Akademisi'nde sivil doktor olarak mezun oldum. Pratisyen hekim olarak şu an Mudurnu Devlet Hastanesi'nde çalışmaktayım. Ana yurdumuza geri döndük. Halkımıza hizmet ediyoruz. Fakat biraz geçici bir süreliğine olacak. Geçici bir süreliğine olacak. Gülhane'de spor hekimliği asistanlığını kazandım. Bu şekilde.
Mudurnu olmaktan mutlusunuzdur.
Evet, Mudurnu'lu olmaktan mutluyum, gurur duyuyorum. Halkımızı seviyorum. Zaten onun için ben de buraya geri döndüm. Pratisyen hekim olarak çalışmak için burayı seçtim.
Ya, İlkokulda okurken yani doktor olmayı istiyor muydunuz?
Aslında istemiyordum.
Evet.
<laughs> İlkokulda okurken çok öyle bir hayalim yoktu. Ama sonradan kendime şey düşüncesi oldu bende. Yani ben ne yaparsam insanlara faydalı olabilirim, yardımcı olabilirim. Herkesin belli bir yeteneği var. Ben de dedim ki bu şekilde ders çalışmayı zaten seviyorum. Kafam birazcık basıyor. Dedim ben bunun üzerine gideyim.
Evet.
Tabii ki de çalışarak, emek vererek bu şekilde tıpı seçmiş oldum. Yine Fen Lisesi'ndeki hocalarımız da çok kıymetlidir. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Onların da çok yönlendirmesi oldu bize.
Ne olmak istiyordunuz?
İlkokuldayken mi?
Evet.
Onu söylemeyeyim abi ya. Söyleyeyim mi? Dansöz olmak istiyordum.
Söyle.
<laughs>
Ne güzel. Olur, o da bir yetenek.
Yani küçükken dansöz olmak istiyordum.
Evet.
İşte çocukluk hani. Yani zaten ben şuna çok karşıyım. Herkes çocuğunu doktor, mühendis olarak yetiştirmeyecek.
Evet.
O çocuk hayat akışına girecek. Belli sorumlulukları görecek.
Evet. Evet.
Ondan sonra diyecek yani ben böyle olmalıyım. Böyle olursam bunun artıları olur, dezavantajları olur.
Evet.
Çocukları belli bir baskıyla büyütmek bence çok yanlış. Hani annem babam sağ olsun beni biraz o konuda serbest bıraktılar.
Evet.
Ben de dansözlükten doktorluğa <laughs> geçiş yaptım.
<laughs> Ne güzel. O da olsun. O da bir sanattır yani.
O da bir sanat.
Onu da yapanlar var. Binlerce insan var.
Evet.
Ondan geçim sağlıyorlar.
Evet.
Bu arada yeni nesillere, yeni gençlere, yeni kız yani kız öğrencilere ne tavsiye edersiniz?
Hı hı. Kesinlikle hayat gerçekten internetten ibaret değil. Makyaj yapmaktan, güzellikten, alışveriş yapmaktan ibaret değil. Bunlar sadece sizin kendinizi iyi hissetmek için bir aracı olabilir. En önemli şey bence bir kadın olarak, hani şu an kendi parasını kazanan birisi olarak bunu söylüyorum. Kendi paranızın kazanmış olduğu o rahatlılık, mutluluk, huzur.
Gerçekten hani tüm hemcinslerime, küçük kızlara ya da daha belli bir şekilde hayatı kaçırmış ama yakalayabilecek olan bütün hemcinslerime söylüyorum. Gerçekten çalışıp herkes bir şekilde kendi parasını kazanmalı. Kendi babanızdan bile para almama duygusu çok büyük rahatlık. Bugüne kadar ailem her zaman benim destekçim oldu. O konuda asla nankörlük yapamam. Ama ne olursa olsun bir insan kendi geleceğini kendisi kurmalı yani. O düzeni oturtmalı. Çok şükür ki hani ben de Allah bana yardımcı oldu. Emeklerimin karşılığını aldım, çalıştım. Bunu karşılığını alamayan binlerce insan var. Atanamayan öğretmenler var ya da işsiz olan mühendisler, mimar arkadaşlarım var. Çok şükür ki hani benim iş alanım daha rahat olduğu için ben işimi kurabildim. İnşallah herkesin gönlünce istediği yerlerde güzel paralar kazanmak nasip olur.
Evet.
Hayırlı bir vatandaş olmak nasip olur.
Yani her şey televizyon ekranlarında göründüğü gibi güllük gülistanlık değil yaşam.
Değil.
Yani son günlerdeki şu medyadaki hareketlilik, şart çabalar, dolarlar, molarlar havada uçuşuyor.
Kesinlikle değil. Evet.
Bu gençler işte bunlara özenti oluyor.
Evet.
Sonu da kötü oluyor.
Yani bir tane akrabamız geçen gün şey dedi artık çok hoşuma gitti. Bedava ekmek sadece fare kapanında olur. Onu da bedelini canıyla ödersin.
Ha.
Ben zaten şu şeye de çok karşıyım. Ben sana şu kadar para vereyim. Bunu işte şöyle 3000 katlarız, şöyle katlarız. Böyle bir şey yok yani. Kim neden size para kazandırmak istesin? Neden bunu yapmak istesin yani? Aynı şekilde bu işte şimdi biliyorsunuz futbolcuların bir dolandırıcılık hikayeleri falan ortaya çıktı.
Heh, yani
Yeni nesil de işte bu yok makyaj videosu çekeyim, şu çekeyim, bu çekeyim.
evet.
Tabii ki herkes yapabilir. Yapmak isteyene yolu açık olsun ama yok yani bunlar gelip geçici hevesler. Hiçbir şey kendi kariyerini elde etmek kadar güzel olmaz yani.
En güzeli alın teriyle kazanç sağlayıp helal para kazanmanın yollarına bakmalı.
Evet. Evet. Evet.
Evet. Bir de şunu sorayım yani ilkokuldayken babanız size para verir miydi, çok para? Kızım şunu alsın, her şeyi alsın falan.
Çok vermez yani. Şimdi hani nankörlük yapmak istemiyorum ama biz açıkçası dar gelirli bir aileyiz. Benim babam devlet işçisi. Çevre ve Şehircilik'te eski adıyla Bayındırlık'ta çalıştı. 2 sene Ankara'daydı. Sonrasında Düzce'deydi ve her gün git gel yapıyordu. Benden bir büyük ablam var. Yani iki kız çocuğunu okutuyordu. Evi bir şekilde çevirmeye çalışıyordu. Tabii ki de aç kalmadım. Hani kantinden tost alacak param olurdu. Ama hani çok bolluk bereket içerisinde büyümedik abi. Yani bir ayakkabım olursa ikincisini almak o kadar rahat olmazdı bizim için. Hani bir işçi çocuğuyduk yani. Kamu işçisi de olsa işçi çocuğuyduk.
Evet,
O şekilde büyüdük. Ama Allah razı olsun hani mesela ben şu kitaba ihtiyacım var dediğimde babam kredi kartını da çeker alırdı onu. Hiçbir zaman eğitim konusunda bizi hiç kösteklemedi.
evet, evet,
Yani hep destekçimiz oldu.
evet.
Halen daha da öyle çok şükür.
Yani şunu demek istedim. Mesela Zengin aileler diyelim. Çocuklarına hani çok para veriyor. Artık her şeyi aşıyorlar.
Hı hı.
Doyumsuz oluyor insanlar.
Evet.
Yani onu kıyaslamak istedim de.
Onu yaşamadık abi.
Evet.
Yani öyle bir doyumsuzluğumuz olmadı.
Belki de onun için okudunuz.
Olabilir. <chuckles> Hani benim annem de böyle evde temizliğe giden, işte çocuk bakan, bir şekilde o da para kazanmaya çalışan bir kadındı.
Evet. Evet. Evet.
Biz halen de ablamla kendi aramızda şey konuşmasını yaparız. Ablam da şu an belediyede harita mühendisi, o da kendi parasını kazanıyor ama şey deriz, annem mesela bir yemek yiyeceğiz, bu paraya 2 gün çalışıyor.
Hı.
Bir kıyafet alacağız, annem bu paraya 3 gün çalışıyor.
Evet. Evet.
Yani gerçekten para kazanmak kolay değil.
Evet.
Yani bunun bilincinde büyüdük. Bir de şey şöyle de oldu. Benim çevremde hep çalışan kadınlar vardı ve hep bende şey duygusu oldu.
Hı.
Ben de çalışmalıyım ama daha güzel bir işim olmalı. Her mesleğe sonsuz saygım var. Gerçekten emek alın teriyle kazanılıyor ama ne olursa olsun hiçbir şey kolay olmuyor yani.
Hı.
O yüzden onu bilerek büyüdük biz de.
Kaç kaç kardeşsin?
2 kardeşiz.
O da mı kız?
O da kız.
O da kız. Ailenize destek veriyorsunuz şimdi.
Evet, veriyoruz.
Onlar size baktılar çünkü.
Evet ama işte onlara destek vermeye para kalmıyor elimizde.
Yetmiyor yani.
<laughs> Yetmiyor.
<laughs> Evet. Teşekkür ederim bu sohbet için.
Yetmiyor. Ben teşekkür ederim.